Konuşacağız. Şimdi ilk önce hanımefendiden, Nilay Örnek'ten başlayalım. Sizin Fatih Bey'le yaptığınız podcast'iniz çok ilgi gördü. Bugün sadece o tabii ki Fatih Hoca ile olan podcast dolayısıyla değil, bir de yeni projeler var. O projeleri de öğrenmek isterim. Bu deprem sonrasında bir ortak hafıza projesi gibi biraz önce hatta bahsettin sen diyebilir miyim?
Tabii lütfen.
Çok dikkat çekiciydi. Şimdi ilk önce bu ikinizi bir arada tekrar değerlendirerek Fatih Hoca ile yaptığım podcast'ın bu kadar ilgi görmesi neden?
Neden? Çünkü bilimsel olarak anlatıyor neyin doğru neyin yanlış olduğunu, aslında ne yapılması gerektiğini. Mesela bölümü tekrar dinlerken ben edit yaparken birkaç defa şu cümleyi yakaladım. Şimdi size nasıl olduğunu, aslında nasıl yapılması gerektiğini anlatacağım. Sonra biz de nasıl yapıldığını anlatacağım diye bir cümle. Anlatabiliyor muyum? Binadan bahsediyoruz. Yani bir bina nasıl yapılır, temeli nasıl yapılır, zemin nedir? Bir de karışıklığa böyle mahal vermek istemedim. Şimdi çok ayrıldık ya, kanallarımız da ayrı, medyalarımız da ayrı, çok sosyal medyada izliyoruz, bir taraftan televizyonlara bakıyoruz. Ama gerçeği nereden öğreneceğiz, kimden öğreneceğiz? Kafamız karışık. Karot doğru bir şey mi, kötü bir şey mi? Yani herkes başka bir şey söylüyor. Tam uzmanından, deprem konusunda çalışmış birinden, bir bilim insanından bu kadar karışıklık varken bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Fatih Bey de çok iyi bir konuk. Sayısalcıyım ben diyor ama çok iyi sözelde ifade edebiliyor kendi işini. Onun için çok iyi oldu.
Tamam, işin diğer düşünsel boyutu ve yeni projeden konuşmadan önce hemen Fatih Hoca'ya döneceğim.
Hı hı.
Bu arada tabii ki şöyle yapılmalı, böyle yapılmalı. Evet, peki biz nasıl yapabileceğiz? Tevfik Uyar, uçak mühendisisiniz siz de. Fakat bu beklenti teorisine dair podcast'iniz müthişti. Çok bilgilendiriciydi. Bundan sonra da bu beklenti teorisine gireceğiz. Çünkü bu beklenti teorisi inşaatı konuştuktan sonra, yapılardan sonraki insanların yapılara karşı tavırlarını konuşacağız. Fatih Bey, siz İstanbul Teknik Üniversitesi Yapı Mühendisliği Yüksek Lisans eğitiminizden sonra eğitimler diyor, bir de eğitimler fazla fazla mı eğitim aldınız diye acaba düşünüyorum.
Ya alınması gerektiği kadar almışımdır ama evet, yüksek lisans eğitimi, evet.
Evet, alınması gerektiği kadar. Ondan sonra Japonya'ya gidiyorsunuz ve bu Tohoku Üniversitesi'nde ileri yapı teknolojileriyle depreme dayanıklı tasarımlar, sönümleyici tasarım konusunda doktora çalışmasını tamamlıyorsunuz. Sonra 2,5 sene misafir öğretim üyesi olarak çalışıyorsunuz Tokyo Teknik Üniversitesi'nde ve daha sonra da ana işiniz, ana dalınız deprem mi oluyor ondan sonra?
Deprem mühendisliği, evet.
Evet.
Tohoku'yu hızlıca söyleyeyim. Tohoku, Japonya'nın kuzeydoğusu demek. Tohoku kuzeydoğu demek. Orada Sendai diye bir şehir var. Bu Sendai şehri 2011 senesindeki büyük 9.1'lik deprem ve tsunami felaketinin yaşandığı, hemen güneyinde de o nükleer santralin büyük zarar gördüğü şehirdir. Ben o şehirde çok sevdiğim bir şehirdir. İşte bir 3 sene kadar doktora yaptım. Üzerine de Tokyo'ya gidip Tokyo'daki üniversitede bir süre akademisyen olarak çalıştım. Orayla çalışmalarımız hala, ortak çalışmalarımız devam ediyor. Dolayısıyla yani genellikle ben bu deprem mühendisliği konusundaki Japon ekolünü burada anlatıyorum. Bir de Amerikan ekolü vardır. Birbiriyle çatışmazlar bunlar. Fakat daha sık deprem olan ülkelerde daha iyi hazırlık olacağı da aşikar.
Peki bu şahsi olarak merak ediyorum. Bunu ya böyle bir ana dal seçmenin nedeni herhangi bir felaketten sonra mı, yani bir felaketin etkilemesinden sonra mı sizde oldu, yoksa mühendisler için ilginç bir konu mu?
İlginç bir konu aslında. Ya aslında ben tabii ki hep öğretmen olmak istiyordum küçükten beri. Fakat biliyorsunuz bizim zamanımızda, bizim neslimizde seçimler yapılırken, bölüm seçimleri yapılırken bunu böyle aileler de belirlerdi. Çocuğumuz mühendis olsun, doktor olsun diye. Ben hasbelkader mühendis oldum ama mühendis olduktan sonra öğretmenlik yapmak istediğim için akademisyen oldum. Buraya kadar her şey tamam. İnşaat mühendisliğinin en iyi çalışıldığı yerlerden bir tanesi Japonya olduğu için hem Japonya'yı seçtim. Bir de şöyle bir şey var. Biz binaları yerinde dursun diye yaparız. O yüzden bizim derslerimizin ismi hep şöyledir. Yapı statiği, işte statik mukavemet, statik durağanlık demek. Halbuki deprem statik bir etki değil, dinamik bir etki. Binayı yerinde durmasın diye zorlayan ve sallayan bir etki. Bu pek çalışılmaz. Daha doğrusu az çalışılır. O yüzden de kat be kat daha zordur statik etkilere göre binayı hesaplamaktan. O da merak ettiğim bir konuydu. Bunun en iyi çalışıldığı yer Japonya olduğu için o dönemde birkaç yere başvurmuştum ama.
Şu nedenle merak ediyorum. Birçok uzman izliyoruz ve dinliyoruz medyada. Tabii artık birçoğu aile üyesi gibi oldular. Her aile ya da ailede farklı fertler farklı hocaları tutmaya başladılar.
Tutuyorlar.
Bugün de bir hocamız gözaltına alındı. Attığı tweetler nedeniyle Ahmet Övgün Ercan hocamız, çok üzüldük bu gözaltı konusunda, çok yakın saatlerde gerçekleşti bu konu. Şimdi bazen tabii deprem hakkında konuşan hocalar, insanlar da onları karşılaştırıyorlar. Diyorlar ki şu hoca şöyle söylüyor, hayır ama öbür hoca da böyle söylüyor falan. Fakat bunların aslında farklı bilimsel ana sanat, ana mesleki dalları var, değil mi? Yani bir tanesi jeolog olabilir. Bir tanesi inşaat mühendisi olabilir. Başka ne olabilir?
Evet, yani çok teşekkür ederim bunu söylediğiniz için. Bir yer bilimi var. Yani aşağıda deprem nasıl oluşuyor? Bu fenomeni inceliyorlar.
Bir zemin konusu var. Çünkü depremin oluştuğu yer aslında sade vatandaşı çok ilgilendirmiyor. Çünkü bu yerin çok altında olan bir olay. O olayın zemine çıkarken büyümesi, küçülmesi gibi durumlar var. Zeminciler var ya da geoteknikçiler. Bir de üst yapıyı inceleyen benim gibi inşaatçılar var. Aslında 3 tane grup var burada.
Hı. Ama bir de üstelik bir bilim dalı için aslında insanların felaketi olan, can alan ve bir toplumsal felakete neden olan deprem bir bilim dalı için aslında hayli enteresan bir çalışma konusu. Yani diyelim ki o insan olmayan bir bölgede cereyan etse ayıla bayıla büyük bir keyifle onu çalışacaklar. Çünkü onlar bu konunun uzmanı ve böyle bir şeyi seviyorlar da. Yani ama tabii ki can almadığı sürece ya da insanlara kayıp verdirmediği sürece. Bunlar kimler? Jeologlar mı aslında?
Tabii işte yer bilimciler, jeologlar yerin altını inceliyorlar.
Onlar da ayrılıyorlar galiba.
Onların da mutlaka işte heyelanı inceleyen vardır.
Çünkü birbirlerine söylüyorlar. Diyorlar ki o ondan anlamaz aslında, o şucu.
Tabii. Tabii.
Ama konuşuyor falan ama onlar ben daha iyi anlarım çünkü ben bucuyum.
Tabii. İç hastalıklarda da mesela işte romatolog vardır, işte başka kardiyolog vardır. Hepsi iç hastalıkların bölümüdür belki. Orada da jeolojide de işte kaya fiziğini çalışan vardır, tektonik hareketleri çalışan vardır, lavayı çalışan vardır. Yani her konunun uzmanı var. Deprem mühendisliği biraz geniş bir ifade. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin de deprem mühendisliği programının içinde mesela az önce konuştuğumuz gibi yer bilimciler var, zemin uzmanları var, üst yapı uzmanları var, sayısal işlem uzmanları var. Yani toplamı deprem bilimi oluyor aslında.
Aslında şunu kastediyorum, yani aslında bizim ihtiyacımız olan sizsiniz. Ve bizzat ya sizi burada oturuyoruz beraber, burada bir öveyim bakayım diye söylemiyorum bunu.
Yok, evet.
Yani çünkü bizim ihtiyacımız olan aslında inşaat mühendisine bizim ihtiyacımız var.
Evet.
Çünkü bizi öldürenler binalar. Bunu 99'da yaşadık, şimdi bir daha yaşadık. Ha öyleymiş meğerse filan. Ya bizi öldürenler aslında insan ürünü olan inşaatlar bizi öldürüyor. Yani eve bir dolu bir silah koyuyoruz. O silahı birisi ateşliyor ve birisinin ölümüne neden oluyor.
Çekov.
Ne o?
Çekov.
Evet, aynen. Yani Sayın Hocam. Yani ve aslında jeologla ne alakamız var bizim? Yani jeolojiyle bir alakamız yok.
Aslında evet.
İnsan olmayan bir yerde, kimsenin bina inşa etmediği bir yerde niye insan ölsün ki? Yani evet bir fay kırığı olur da adam içine düşer, onu bilemem de yani. Sonuçta bizi binalar öldürüyor. Bizim size ihtiyacımız var ve de üstelik